Selam arkadaşlar. Hadi gelin siz de Wolf alan taramayla burada mezar arayalım. Varsa, yoksa <laughs> bir şey bulamayacağız. Şu an çubuğumuzun içi boş. Altını, gümüş, bakırı, bronzu çıkardım. Bundan önce bir tek tek videosu yaptım. Orada ayrım muhabbetini gösterdim. Çubuğun işte bir hareketi var. Şöyle burnunu biraz aşağı indiğiniz zaman minerale demiri de görmezsiniz amatör kişilerde. İyi kullanamayanlarda. Ayrım yaptığım yerdeki çiviyi bulurken de dellendim. Orasını videonun kestim artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü e, dedektör kaliteli olduğu için böyle demir çivi falan bulurken zorlanıyorum. Orada kafa attı biraz. Neyse. Şimdi de burada öyle oturdum, temiz hava alıyordum. Böyle güneş de batıyor bakın. Ee, hadi bakalım. Hava fazla kararmadan şöyle sizlere bir... Bugün e, sprey boyam yok. Zaten o videolardan olayı anlarsınız. Buralarda da mezara müsait e, buralar. Ama hep yanlış yerlere kazıyor başkaları, o ayrı konu. Biz doğrularını bulalım, size gösterelim. Bakın şurada bir dönüş aldık. Ne olur ne olmaz şuraya bir işaretleyelim. Devam edelim. Burada hep yerleşim yeri olduğu için mezarda çok arkadaşlar. Ama işte tarlaları kazamıyoruz. Ya da kazamazsınız kolay kolay. Çünkü tarla sahibiyle papaz olursunuz. <laughs> Ha ben sahibi ben kazarım her şeyi yaparım dese, ben ölçü veririm ayrı konu da seni de görürüz dese. Tabii bizim buralar için geçerli. Başka yerlere falan çubukla falan gitmiyoruz. İşimiz olmaz öyle. Parayla giden arkadaşlar var ya öyle çubuk. Gitsen olacak, orada ölçtüğü yerde de üçün biri çıkıyor zaten. Bakın tam karşıda. Hayret, bu kadar yakından bulacağımızı sanmıyordum. Demek Allah'tan dedim bir video çekeyim. Ee, buralarda taş falan var mı? İşaretleyeceğim oraya da dur. Tekrar bir ölçeyim, girişi var mı ona bakayım. Bakın böyle boşluğu bulduk, köşeleri çizdik. Sonra üzerinden bir daha gidin. Dramos sistem varsa onu bulursunuz. Dur bakayım. Tamam. Bakalım dramos sistemi var mı? Şu an biraz rüzgar var. Rüzgardan etkileniyoruz. Tam bu taraf esiyor. Çubuğun sağa dönmesini biraz etkiledi. Tamam. Geri gel. Bir daha geri geliyoruz.
Dramozu biraz uzun gibi. Evet. Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Ben bunu sizin rahat anlamanız için kazık gibi bir şey de çizeceğim. Sprey boyam yok. Hava da kararıyor. Şuradan çapamı alacağım. Çapayla ben bunu size bir çizeceğim güzelce. Mezarı anlayacaksınız nasıl bir yapı olduğunu. Bizde çareler tükenmez. Şimdi bakın. Burayı çizeceğim ben güzelce. Şimdi burası giriş. Şöyle çizeceğim burayı. Boyadan bile daha güzel anlayacaksınız. Evet, güzel belli oluyor. Şu köşemiz. Şuradan da çizelim. Daha önce bu sistemi niye yapmadıysam daha güzel lan. Baksana daha güzel belli oluyor. Şu duvarları çizelim. Şu tarafıyla çizsek daha da iyi olacak. Sivri tarafıyla. Şuraya çizelim. Şuraya çizdik mi işimiz bitiyor. Evet arkadaşlar. Sprey boyayı yemişim ya bakın. Olayımız bu. Yapımız bu bakın. Toprağın altındaki yapı. Şimdi bunun derinliğini alacağız. Daha güzel anlayacaksınız. Şimdi çubuğumuzu tekrar alalım. Altınımızı da alalım yanımıza. İçinde altın var mı yok mu ona bakacağız. yüzde dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz vardır. Çünkü onlar el değmemiş mezar olduğu için. Eminim böyle birkaç tane daha vardır bu çevrede. Tamam şimdi. Bakın. Önce boşluğu çizdik. Sonra dramo sistem bakın arkadaşlar. Giriş tüneli. Yapımız böyle çok güzel bir yapı. Şimdi derinliğini alalım. Şöyle yokuşa doğru gidelim hatta. Bakın derinliğini alacağınız zaman direkt mezarın duvarına gelin. Mezar arkamızda. Çubuğu kurun. Çubuk sağa ya da sola kapanacak. Derinliğini alıyoruz şu anda. Buna lan bayağı derinmiş.
Abo. Kimin kazacak la burayı? Bu var ya kesin çok zengin birinin mezarı ha. Bu kadar derinde olduğuna göre. Bakın arkadaşlar, yapı şurası, böyle geldik. Şöyle bir, iki, üç, dört, tam beş metre derinliği var bu yapının. beş metre derinliği var. Yokuş yukarı gittiğimiz için fazla mı verdi diyerekten bir de şuradan gideceğim. Bir de yandan ölçeyim. Bakalım buradan da beş metre civarı çıkacak mı? Tam şurası. bir, iki, üç, dört, beş. Hatta buradan e, biraz daha az daha fazla. beş buçuk gibi. Demek ki doğru ölçmüşüz. beş beş buçuk metre bayağı derinde. Şuraya bakın dikkatlice. Bakın şu eğime dikkatli bakın. Şu iki tarlanın ortasındaki. Buradan eskiden burası dolmadan önce su yatağı varmış. Zamanla burası erozyonla dolmuş. Yani mezarımız yamaçta, önü gene dereye bakıyor. Güneşin doğduğu yerle battığı yerde giriş görüyor arkadaşlar. Şöyle bakarsak bakın batı, şöyle tam şöyle doğu, batı. Gördüğünüz gibi girişimizde, mezarımızda hem güneşin doğuşunu hem batışını net görüyor. <clears throat> Şimdi içinde altın var mı ona bakalım. Bu çapayla çizme olayı daha güzel oldu. Boyadan daha güzel anlamıştır anlamayanlar. Yani güzel oldu bence. Yapımız, girişimiz, her şeyimiz ortaya çıktı. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, altınımız içine koyuyoruz haznemize. Mezarın içinde altın var mı yok mu? Şimdi ona bakacağız. Kesin vardır yüzde dokuz yüz doksan dokuz nokta bir milyon. Bakın şu köşemize geliyoruz. Şu köşemizde görüyor musunuz? Karşıda bir köşemiz. Böyle çarpı yapacağız. Ya da içinde böyle milimetrik dolaşabilirsiniz. Ama benim tavsiye ettiğim sistem bu. Evet, çubuğun sapı biraz gevşemiş de onu sıkamadım tırnağımla. Evde yaparım.
Tam ortasına yakın bir noktada altın verdi. Tekrar bakalım. Devam ediyor şimdi. Hatta şöyle yapalım, dur. Ölçtüğümüz yere doğru gidelim de. Taban derinliği buradan tam çıkmamış olabilir. Buradan bir elli santim kadar fazla verdi. Buradan tam taban derinliğine bakalım. beş metreden fazla mı? O civarda mı? Şimdi mezarın içinden çıktık. Artık altını odaklı derinlik alıyoruz arkadaşlar. Çubuğumuz da böyle sağ sol yaparak gidecek. Gördüğünüz gibi birebir aynı. Şimdi o biraz sallanırken biraz da ileri götürebilir sizi. Ona dikkat edeceksiniz artık. Ha, benim tavsiyem size benim ölçtüğüm gibi altını ölçmeyin. Altın var mı var. Mezarın derinden her şeyini aldın. Benim gibi siz böyle altını ölçüm yapmanıza gerek yok. Çalışma yapacağınız yer şu burun zaten, gördüğünüz gibi oradan kazacaksınız. Şimdi işi bilmeyen salaklar hep üstten kazar. Mezarı bulsa bile. Orada da kapkalın kayalar çıkar. İşte kapak taşı olur. kırk elli santim sağlam. Onu da kırıp delemezler. Kırıp delir bu sefer içine çöker. Yani düşünsene burası beş beş buçuk metre. İndin. Yani <laughs> kaç metre ev katında. Kapağı da bir şekilde zor zor kırdın. <laughs> Beraber içine girdin. Hadi geçmiş olsun, ne yapacaksın? Ama bak girişinin olduğu yerden şuradan inersen oradaki toprak yapısı daha güzeldir. Rahat inersin. Yapımızı da size şöyle göstereyim. Şimdi bir noktada biz altın verdi. Bir de şuradan yürüyeceğim. Muhtemelen küpün içinde olabilir. Orayı bulmuştuk. Başka yok. Tamam. Başka yok. Başka yok. Giriş kısmına bakalım. Kaç tane kapak var? Burada kapak, orada da kapak var. Sağda burada var, orada yok mu? Ona da bakalım. Gerçi duvar olduğu için gene şey yapacaktır biz ama. Tamam. Gümüş bakalım. Gümüş bakalım. Gümüş bakalım. Altın geldi buraya lan. Gümüş bakalım.
Gümüş var mı ona bakalım arkadaşlar. Mezarımız gördüğünüz gibi çok güzel. Şöyle girelim. Şu köşeden altınımız şuradaydı. Altını bulduğumuz yere doğru gidelim. Bakalım farklı bir yere götürecek bizi yoksa altın gümüş karışık malzemem var. Sağa götürdü. Gümüş burada. Gümüş burada arkadaşlar. Altın burada, gümüş burada. Gördüğünüz gibi tam ölçü aldığımız yerde. Yani taban seviyemizde aynı ölçtüğümüz nokta. Doğru. Ölçüm derinlik ölçümüz de doğru. Şaşmaz, beş on santim yirmi santim oynama olabilir ama şaşmaz. Bronz bakacağım bir de. Ve bronz bakalım. Ondan sonra sizlerle vedalaşalım. Videoyu yüklerim. Şöyle yine orijinal araziden çıkma bir bronzumuz. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, yılbaşında Wolf alan tarama alan arkadaşlar arasında çekiliş yapacağız. Dedektör, pointer, görüntüleme cihazı gibi malzemeler hediye dağıtacağız. Şu anlık dedektör pointer'ımız var. Belki ileride görüntüleme cihazı da ekleyebiliriz. Şimdi bronz bakacağız arkadaşlar. Bronzu da buradan başlayayım gene. Şöyle altın şurada, gümüş şurada. Bir de bronz bakalım. Hepsi büyük ihtimal cesedin sağında solunda. Bronz da burada. Şimdi içindekine nasıl yatırdılar acaba? Acaba üstündeki altını gümüşü mü bulduk yoksa eş sak işte biriktirdiği altın para, gümüş para Bronzlar, kapkacak falan o tarz olabilir. Çünkü şekil itibariyle insanın vücudun formuna da şey yani. Şöyle hepsi yan yana falan değil. O yüzden büyük ihtimalle bu kapkacak, bronz kapkacak bir şeyler olabilir. Eşyaları, işte kılıcı, e, ne bileyim tabakları, çanakları. Burada da biriktirdiği altın paralar. Burada da gümüş para. Ama altın aşırı derecede yoğun, güçlü. Gümüş biraz daha hafif, bronz da hafif. En çok altın var burada. Altın yüklü yani, büyük ihtimal testinin içinde olabilir. Evet arkadaşlar, mezarımızı da böyle gördüğünüz gibi şöyle yukarıdan da göstereyim size. Olay bu arkadaşlar. Mezarı bulmak çok basit. Ekibiniz de varsa bence bu kadar derinliğe insan gücüyle kazılmaz, yakalanırsınız. Hiçbir zaman iki metreden fazla derinlik olanlara istersen on kişi ol girme. Kesin yakalanırsın. Yakalananlara ben bakıyorum böyle yakalanıyorlar. Çünkü aynı gün bitiremediği için üç beş gün sonra geliyor. Bir hafta sonra geliyor. Bir ay sonra geliyor. O yüzden böyle yerlere kepçeyle şu giriş bölümünden kazıp kapağını açıp içini havalandırıp ya da gaz maskesi takıp eline de eldivenlere poşeti alıp içindekileri toplayıp çıkıp gideceksin. Dezenfektan ettikten sonra da artık müzeye mi verirsin, başka birine mi verirsin, orasını ben bilmiyorum. Ben sadece bulmasını gösteriyorum size. Mezarımız bu. Dramos sistemli. Burada da eskiden akarsu varmış. Çok derin bir, şuradan anlayacaksınız zaten. Bakın şu boğazdan aşağısı. Buradan böyle bakın. Zaten şuradan meyili görüyorsanız. Burada da eski bir akarsu yatağı varmış küçük. Zamanla dolmuş. Erozyonla bir şeyle. Buralarda hem yaşamışlar hem ölenlerine, zenginlerine işte e, varlıklı kişilerde böyle özel mezarlar ama bu bayağı derin. Bundan önce çektiğim mezarlar e, iki buçuk, üç, üç buçuk metrelerde çıkıyordu. Bu beş, beş buçuk metre, altı metreye yakın. Bayağı güzel bir mezar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Wolf alan taramalarımızdan almak isterseniz de e, yorum kısmında telefonumuz, açıklama kısmında telefonlarımız var. Videoyu artık yazmıyorum çünkü önüne gelen arıyor. Adam iki dakika izleyip hemen arıyor beni. Sadece ciddiye almayı düşünen kişiler e, WhatsApp'tan iletişim kursun ya da arasın. Onun haricinde almak isteyen işte biraz uğraşsın yani. Öyle adam YouTube'da izliyor beni, televizyondan açmış, ekran resmini atıyor bir de. Allah'ın hıyarı. Seni izliyorum. Çubuk bilgisi ver. Kaç para? Neredesin? Kapıda ödeme var mı? <laughs> Diyorum ne zamandır beni izliyorsun? Daha diyor şimdi gördüm. <laughs> Bazıları var benim telefonu almış. Benden sonra elli tane daha de define videosu, çubuk videosu izlemiş. Alo kimle görüşüyorum diyor. Ömer mi diyor, Ahmet mi diyor, <laughs> Mehmet mi diyor. Kimi aradığını bilmiyor daha herif. O tarz kişilerden Allah bizi uzak tutsun. Bizi sadece böyle aklı zeka seviyesi olan, yaptığımız işi işte görüp bilgili alan, çubuğumuzla ilgilenen kişiler ulaşsın bize arkadaşlar. Gerisi bizi ilgilendirmiyor.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yılbaşında da Wolf alan tarama alan arkadaşlar arasında dedektördür, pointer'dır, görüntüleme cihazıdır. Hediyelerimiz olacak arkadaşlar. Duyurulur. Çubuğumuzun fiyatı uygun. Ee, bundan önceki V ikilerden azıcık daha e, bir farklılık, alışımında farklı olduğu için, işte bizim maliyetlerimiz de yükseldiği için cımıcık daha biraz üstüne koyduk. Ee, düz bir fiyat, oradan anlarsınız. Sadece ciddi kişiler arkadaşlar benden I B A N alsın, benimle iletişim kursun. Adam şimdi ben alacağım diyor, I B A N istiyor, bir şey yapıyor, sonra dön-, dön-, dönmüyor bize falan. O tarz kişiler e, bana zaten birkaç gün içinde dönmediği zaman ben onlara bir de aradığı zaman, yazdığı zaman zaten diyorum para mara yollama, sana diyorum çubuk yok. Çünkü ben sevdiğim kişilere, kafamın aldığı kişilere yolluyorum. Öyle satıyorsak da her önümüze gelene satmıyoruz yani. Biraz kullanma yeteneği olan, aklı zekası çalışan, bu işe gönülden inanan kişiler. Yani bir heves macerayla hemen alayım, beş kilo altın bulurum, yüz kilo şey bulurum. Hayalleri güzel ama bunun altyapısı var arkadaşlar. Kendinizi yetiştireceksiniz. Çubuk ne kadar güzel olursa olsun sen kendini radyestezde yetiştirmezsin. Affedersin, bir cacık bulamazsın. O yüzden çubuk ne kadar güzel olursa olsun kendinizi yetiştireceksiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.